El emeği, göz nuru örgüler, renk renk takılar, özenle işlenen aksesuarlar. Hepsi Anneler Günü için düzenlenen Ankara Olgunlaşma Enstitüsü'ndeki kermeste sergilendi.
Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü olarak bizim otuz bir ilde otuz iki olgunlaşma enstitümüz ve seksen bir ilimizin tüm ilçelerinde bin halk eğitim merkezimiz var. Bugün Ankara Olgunlaşma Enstitümüzün Anneler Günü nedeniyle hazırlamış olduğu kermes faaliyetindeyiz. Bu vesileyle tüm annelerimizin Anneler Günü'nü de kutluyoruz.
Enstitünün nakış, giyim, cam, ebru ve el sanatları kurslarında ürettiği eserler, Anneler Günü'nde hediye almak isteyenlerin beğenisine sunuldu.
Daha çok giyilebilir sanatlara uygun olarak kravat, e, gördüğünüz gibi yelek, eşarp, şal ve şu anda takılarda da uyguladığımız e, bir teknikle ebru sanatını farklı giysilerde e, uygulayarak yaşatmayı e, kendimize, okulumuzun adına vizyonu ve misyonu gereği e, görev edindik.
Hurma çekirdeğinden yapılan kolye ve tesbih büyük ilgi gördü.
Kolyemiz hurma çekirdeklerinden yapılmış bir kolye. Ee, biz bu e, ürünü tasarlarken israf konusunu ele alarak oluşturduk. Pirinç metali ile birleştirdik. Çok özel bir çalışma oldu.
Olgunlaşma Enstitüleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayesinde geliştirilen projeyle yeniden yapılandırıldı. Eğitim, kültür, sanat, tasarım konseptiyle kültürel mirası dünyaya tanıtan enstitüler, geçmişle gelecek arasında köprü kuruyor.